Nevşehir Hazsolar'dan merhaba arkadaşlar. Bugün Nevşehir Çat Kasabası İsmet Bey'in bağ evindeyiz. Sistemimizi kurduk, teslim ettik. Şu şekilde şu anda startı verdik. Ee, burada bir üzüm çubukları var. Kendisinin üzüm çubuklarını sulamak için damlama sisteminde kullanıyor. Ee, sürücümüz tommatech iki nokta iki K W, pompamız iki beygirlik bir pompa. Ee, monofaze iki yüz yirmi. Burayı kapasitör destekli yapmak zorunda kaldık makineye fazla yüklenmesin diye. Çünkü çıkış borusu altmış üçlük. Çok büyük bir boruyla çıkıyor direkt, e, kuyunun içinden. Sisteme de bakalım. sekiz tane dört yüz elli wattlık A kalite panel kullandık burada. Yani direkt elli hertz'e oturuyor zaten. Şimdi sistemde sulanıyor. Orayı da göstereyim size. İsmet Bey'in Bavi'de bu şekilde bir tesisi var. Şu şekilde. Burayı on saat boyunca suluyor. Şimdi İsmet abi sistemini kurduk. Gördüğün gibi teslim ettik.
Allah razı olsun. Eline sağlık. Teşekkür ediyorum.
Şimdi burada, e, kaç tane aynı anda üzüm çubuğu sulayabiliyoruz?
Şu anda beş sırayı suluyorum. Toplamda on sıra burası. Her sıramızda e, doksan doksan iki tane çubuğum var. E, toplamda beş sırayı suladığıma göre dört yüz elli tane çubuğumu sulayabiliyorum. Tek seferde.
Aynı anda.
E, yaklaşık beş ton civarında bir su kullanımım var burada. E, burası on sıra olduğuna göre beşini bir suluyorum, beşini bir suluyorum. Yani yarı yarı suluyorum.
Evet.
on, e, on ton civarında bir su kullanımı var. E, ikisinde. Toplamda iki günde sulayacağım. on saat suluyorum. on saatte de e, elli ton su veriyorum. E, dört yüz elli çubuğa.
Evet.
E, diğer dört yüz elli çubuğuma da yine aynı on saatte vereceğim. Toplamda yüz ton su vermiş olacağım bağıma.
Memnun musun abi peki sistemimizden?
Çok memnunum. Şu anda gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Ee, geçen işte en son çalışmamda, deneme çalışmamızda hava bulutlu olmasına rağmen e, yine de suyum aktı. Yani ondan yana bir sıkıntı yaşamadım.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun sizlerden.
Sağ olun.